Kuranı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Aa, nedir? Sübhaneke.
Kur'an-ı Kerim'dir ilk sure.
Bak şimdi. Çok acelemiz var, Esra'ya gidiyoruz. Esra Erol'a gidiyoruz.
Kuranı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben dini inanıyorum ama Kuranı Kerim'in şeylerini bilmiyorum. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde özür diliyorum ya. Olay bu.
Estağfurullah abim, Allah razı olsun.
Yani e, dinen İslamiyet kabul ediyoruz ama uygulamıyoruz. Türkiye'nin yüzde seksen uygulamıyor. Gerçek Türkler farklı bir yaşayış tarzı vardır. Mesela Orta Asya'dan göçtüğümüz zaman gök tanrı'ya inanırız. Kimse, ben hani Allah razı olsun namaz kılanlardan. Ee, onlar su hürmetini belki de yaşıyoruz. Yani kusura bakmayın, benim bilgim bu kadar.
Peki merak ediyor muyuz abi?
Ya Türkçesini okuyoruz. Türkçesi çok ağır. yirmi bin, yirmi bin saat civarında. Şu an bin bin beş yüz saat civarında dinlediğimi biliyorum.
Kuranı Kerim'in ilk ve son suresi nedir? Sağ ol abim.
Son Nas suresi.
Doğrudur. Teyzemden yardım aldık.
<laughs> Kopya çektim biraz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Size soralım teyze. Nas suresi bize ne anlatmak istiyor?
Nas suresi koruma suresidir. Resulullah'ı korumak, korunma suresi. Korumak için okunuyor yani. Korunmak için.
Fatiha'da anahtardır.
Evet, aynen. Evet, anahtarı başıdır, evet. Kuranı kerim. Fatiha'sız hiçbir şey olmaz. Namaz hiçbir şey kirlenmez Fatiha'sız yani. Amin.
Sağ olun. Kuranı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Elham, Fatiha suresi, son suresi Nas suresi. Doğru mudur? He.
Okuyoruz.
Okuyorum.
Evet.
Okuyorum, çok şükür Rabbim nasip etti. Altı yaşında da hatimimi ettim.
Allah duanızı kabul etsin.
Amin, amin inşallah.
Kuranı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Ne?
İlk ve son suresi Kuranı Kerim'in.
Kuranı Kerim'in ilk suresi Elham.
Evet, doğrudur.
Son suresi de e, Nas suresi.
Nas suresi.
He.
Okuyabilir miyiz?
Okurum. Mecliden baktım, yok şimdi.
Tamam, Allah kabul etsin.
Tamam, amin, okurum mu? Tabii ya.
Tamam, Allah razı olsun.
<laughs> Amin amin. Tamam.
Dualar kabul olsun.
Amin.